Beşamel soslu sebze yapıyoruz. Sebzeleri haşladım, daha sonrasında eziyoruz. Borcama aktarıp düzlüyorum. Sıvı yağını alıyorum tencereye. Soğanlarımı küp küp doğradım. Kavuracağım şimdi. Kıymayı attım. Kıymayla birlikte kavuruyorum. Salçamı koydum. Bir yemek kaşığı biber salçası tercih ettim. Tuz ekliyorum. Toz biber. Karabiber ekliyorum. Birazcık su ekleyip yumuşamasını sağlayacağım. Başka bir tencereye sıvı yağ alıyorum ve beşamel sosu hazırlığına geçiyorum. Tereyağı koydum. Bir yemek kaşığı un. Bunu kavuracağım. Biraz rengi dönene kadar. Daha sonrasında sütümü ekliyorum. Göz göz olana kadar pişiriyorum. Kaşar rendeliyorum. Sonrasında birleştireceğim. Malzemelerimi tezgahımın üzerine aldım. Kıymalı harcımı sebzelerimin üzerine yayıyorum. Yay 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 yay. Sonrasında beşamel sosu üzerine dökeceğim ve döküyorum. Üzerine kaşar rendeleyip ver fırına. Afiyet olsun.